Tekstil sektöründe Türkiye dünya liderleri arasında yer alıyor sevgili izleyiciler. İstanbul'da tekstil alanında hizmet veren Mehmet Dalkıran yönetimindeki firmayı tanıyoruz şimdi de. İstanbul Avcılar'da tekstil sektöründe hizmet veren bir firmaya konuk oluyoruz. Firmanın yönetim kurulu başkanı Mehmet Dalkıran'dan firmasını tanıyoruz.
bin dokuz yüz yetmiş beş Diyarbakır doğumluyum. doksanlı yıllarda, özellikle doksan üç yılında İstanbul'a geldim. İstanbul'a geliş amacım açıkçası biraz daha farklı bir şeyler, kendi başıma bir şeyler yapabilmekti. Hatta bununla ilgili şöyle bir şey de söyleyeyim. Ben ilk geldiğim zaman babam biraz karşı çıkmıştı. Benim oğlum gidip başkasının işinde çalışamaz gibi bir şeyle karşılaştım. E, Tabii bu kısa sürdü. Yani bir, ben geldikten bir iki ay sonra e, o şey tamamen ortadan kalktı. E, doksan üç yılında ben geldikten sonra direkt bir tekstil firmasında e, işe başladım. E, yani makinecilik olarak, makineci olarak başladım ben işe. E, ve dört beş yıl aynı firmada çalıştım. Aynı firmada e, özellikle iç çamaşır çalışmış olduğumuz firma iç çamaşır firmasıydı. Orada model makineci ve sonrasında üretim sorumluluğuna kadar yükseldim. O anlamda biraz e, yapmış olduğum işi e, çok özenerek ve çok severek yapıyordum. Halen olduğu gibi. doksan dokuz yılına kadar, depreme kadar e, o firmada devam ettim ben. Depremden sonra e, kendi işimi kurmak istedim. sekiz yıl, sekiz tane makineyle ben de işe başladım. E, şu an iki bin on dört yılında e, piyasada, çamaşır sektöründe e, iyi bir yerdeyiz. E, bir, birçok firmayla çok ciddi ilişkilerimiz var. E, ve belli başlı büyük markalara ürünler yapıyoruz. E, tabii gelecekle ilgili de çok ciddi e, düşüncelerimiz var. E, kendi markamızı biz e, iki bin sekiz yılında kendi markamızı kurduk. Şu anda e, ufak, yani küçük çapta e, birkaç mağazada ürünlerimiz satılıyor. E, Diyarbakır gibi, Bursa gibi, Gebze, e, Düzce'de, İstanbul'da e, yine aynı şekilde birkaç yerde e, ürünlerimiz satılıyor. Şu anda otuz otuz beş kişiyle üretim devam ediyor. Üretimlerimizi yapıyoruz.
Mehmet Bey şimdi ise sektördeki sıkıntılardan bahsediyor.
Tabii zaman zaman e, bu sektörde özellikle ciddi sıkıntılar da yaşanmıyor değil. Özellikle Türkiye'de hani geçmişte yaşamış olduğumuz birkaç tane ekonomik krizden dolayı e, deyim yerindeyse iki adım ileri bir adım geri atmak durumunda kalıyoruz. Bir de şunu da söylemeden edemeyeceğim açıkçası. Personel noktasında çok ciddi sıkıntılar artık oluşmaya başladı. Özellikle son birkaç yıldır kalifiye eleman yetişmediğinden dolayı, çırak e, olmadığından dolayı e, o anlamda da e, artık büyütmek yerine e, belki Anadolu'da biraz daha farklı bir şeyler yapılabilir ama İstanbul bazından, özellikle İstanbul'dan bahsedeyim. İstanbul'da bu çok daha artık zorlaşmaya başladı. Çünkü eleman bulamıyoruz. Çalıştıracak eleman bulamıyoruz. Birçok zaman işsizlikten falan bahsediliyor ama çok samimi bir şekilde ben buna inanmıyorum. Çünkü açtığımız günden bu yana neredeyse sürekli e, gerek vermiş olduğumuz ilanlarla, gerek asmış olduğumuz yine e, birçok yere asmış olduğumuz ilanlarla e, her geçen gün kalifiye eleman bulma sorunumuz daha da zorlaşıyor. Özellikle merdiven altı e, firmalar hem kaliteli ürün yapmamızı engelliyor, hem Türkiye'de markaların gelişmesine önüne çok ciddi bir engel oluyor. E, kayıt dışından kasıt aslında biraz da budur. E, sigortasız e, belki birçok firma e, vergi girişleri bile olmayan firmalar. Dolayısıyla bu bize de çok ciddi sıkıntı yaratıyor. Bizim burada maliyet olarak bu ürünün hesabını hesaplarken, maliyetini yaparken bunun hepsini katmak zorundayız. O şekilde bir maliyet çıkartıyoruz. Ama öbür tarafta merdiven altı ve girişleri bile olmayan, kayıt dışı çalışan yerler çok cüzi, çok küçük fiyatlarla bu ürünleri yapmaya çalışıyor. Tabii bu bize sıkıntı yaratıyor ve piyasada rekabet etme gücümüzü tamamen elimize almış oluyor. Bu boyutta çok ciddi sıkıntılarımız oluyor.
Mehmet Bey, giyim sektöründe sağlıksız kumaş ve ürünlerin denetimi konusunda bakın neler söylüyor.
Çamaşır sektöründe ithal edilen ürünlerin kanserojen madde içerdiğinden dolayı birçok fiyat düşük ama kimse kontrol dahi edilemiyor. Türkiye'de son zamanlarda bununla ilgili biraz önüne geçildi. Ama halen ithal edilen ürünlerle ilgili çok ciddi soru işaretleri var ve çok ciddi şikayetler geliyor. Biz Türkiye'de özellikle sürekli kontrol edilen belli başlı markalarla çalışıyoruz. Özellikle bunun çünkü en önemli e, maddesi kumaş boyutudur. Evet. Kumaşın e, ve sütyenden hani bahsedeyim, iç çamaşır sütyen boyutundan bahsedeyim. Bunun üreticisi olduğumuzdan dolayı söylüyorum. Kat boyutu. Bunlar çok ciddi testlerden geçtikten sonra bize geliyor ve biz bizzat onları, o ellerindeki belgeleri gördükten sonra o ürünleri alıp o şekilde piyasaya sürüyoruz. Dolayısıyla bu bizim yapmış olduğumuz ürünler E, hadi sadece yaptık, mağazaya koyduk, sattık değil. Bu ürün müşterinin rahatsızlık duyduğu zaman bize geri gelme durumu bile söz konusu. Bu anlamda yapmış olduğumuz sözleşmelerimiz var, yapmış olduğumuz anlaşmalarımız var. Yani bizim ürünlerimizi satın alan müşterinin herhangi bir rahatsızlık duyduğu zaman o ürünü tekrardan bize getirip biz onun neden dolayı olduğu noktasında onun araştırmalarını yapıyoruz.
Evet, tekstil sektöründe bayan iç giyimde e, çok farklı, tasarımı çok farklı çizimler olan e, firma yönetim kurulu başkanı Sayın Mehmet Dalkıran Bey. Gerçekten e, firmayı gezdik, dolaştık biraz. E, tabii şu anda showroom'dayız. E, sizin muhakkak kendinize göre bir tasarım çizmeniz vardır. E, bununla ilgili neler yapmaya çalışıyorsunuz?
Şimdi e, yani özellikle çamaşır sektörü o kadar farklı ve çeşit var ki e, açıkçası hangi birisini söyleyeyim? Yani e, birkaç örnek e, hani göstermek istiyorum. Örneğin şu mal için farklı, sadece dantelden yapılmış olan bir ürün. E, işte sadece kumaştan. Bunların hepsinin kendimiz yapıyoruz. E, tasarımını da kendimiz yapıyoruz, çizimlerini de kendimiz yapıyoruz.
Evet, tabii bayanlara da hitap ediyorsunuz. Şöyle baktığım zaman bayanlar da genelde bu tip şeyleri çok sever. Renkli, desenli, şekilli. E, bununla ilgili zaman zaman şeyi takip ediyor musunuz veyahut da modayı, piyasayı?
Şimdi e, fuarlara, özellikle fuarlara gidiyoruz. E, geçmişte çok fazla e, fuar olayı yoktu. Sadece işte e, kişinin kendisinin yapmış olduğu ufak tefek tasarımlar oluyordu. Ama bugün gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da çok ciddi fuarlar yapılıyor. Özellikle sadece çamaşır ve mayo ile ilgili dünyada e, birçok yerde hemen hemen her ay aşağı yukarı bir ülkede çamaşırla ilgili, mayo ile ilgili fuarlar oluşuyor. Biz de fuarlara giderek e, oradaki yeni tasarımları işte biraz yakından takip etmeye çalışıyoruz.
Şöyle baktığım zaman e, çok farklı değişik ürünleri görüyoruz ama gene hep bayanlara hitap ediyorsunuz, bayanlara giydiriyorsunuz. E, bununla ilgili e, ne hissediyorsunuz? Bir de biz erkek olarak diyorsunuz çok fazla e, bu tip şeyleri e, değiştirmeyiz. Genelde hep aynı tarz şey giymeye çalışan bayanlar bunun noktada çok e, piyasayı da canlandırıyor. Çok değişik, zaman zaman renkli şeyler giyiyor. Belki bunlar da biraz ekonomi canlandırıyor mu bayanlar?
Şimdi geçmişte e, özellikle iç çamaşır sütyende e, bir bayan bir, bir tanesini alıp bütün kıyafetlerin e, altında giymiş olduğu bir, e, bir şeydi, bir üründü. Bugün öyle bir noktaya gelmişiz ki artık e, Bir bayan bir kıyafet aldığı zaman mutlaka onunla ilgili artık çamaşırını da, sütyenini de e, alma gereksinimi duyuyor. E, rengini e, bir şekilde uydurmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu piyasayı tabii biraz daha hareketlendiriyor. E, yılda e, atıyorum on kıyafet alacaksa e, mutlaka bir on tane de çamaşır almak durumunda kalıyor. Bilinç düzeyi bu anlamda çok gelişti. E, tabii bu bizim açıkçası işlerimize yansıyor. E, biraz daha hareketli olmuş oluyor.
O zaman bayanlara güzel, zevkli günler diliyoruz.
Aynen öyle. <laughs> Teşekkür ediyorum.
My feelings on fire. 'Cause I'm dreaming, I'm dreaming of love and desire. And I'm feeling, I'm feeling the heat in the air. 'Cause tonight, my love is on fire.